Evet sevgili arkadaşlar, isim tamlamaları ve sıfat tamlamaları olmak üzere iki başta inceleyeceğimiz tamlamalar konusunda kavram haritamızı görelim. Bu tarafa baktığımızda arkadaşlar isim tamlamalarında birincisi belirtili ad tamlaması, ikincisi belirtisiz ad tamlaması, üçüncüsü zincirleme ad tamlamasıdır. Bu tarafa baktığımızda tek başlık olarak sıfat tamlamaları göreceğiz. Herhangi bir alt başlığı olmamasından dolayı o konumuz biraz daha sizler için rahat geçecek diye söyleyebiliriz. Hayallerinizin başkenti diye başlayan bu örnekte öncelikle ne yapıyoruz? Tamlayan ve tamlanan hangisi onları değerlendiriyoruz. Hayaller burada arkadaşlar ilk ifade olduğu için, başkent sözcüğü burada ikinci ifade olduğu için bizler diyoruz ki bu arkadaşlara biz her zaman tamlayan adını ne yaptık burada? Verdik. Peki tamlayan ifadesi ek almış mı bakalım burada? Diyor ki burada hayalleriniz in. Ekimizi almış mıyız arkadaşlar? Burada ilgi ekimizi almışız. Diyoruz ki biz burada ilgi ekini almış bir ifade varsa, başkent sözcüğü de aynı şekilde arkadaşlar ek almışsa ve aldığı ek de iyelik eki ise arkadaşlar tamlanan eklerinden iyelik ekini aldığı için arkadaşlar ne yapıyoruz? Hem tamlayan ek alıyor hem tamlanan ek alıyorsa nedir arkadaşlar bunlar? Artık kime ait olduğu belli olduğu için biz buna ne yapıyoruz? Belirtili ad tamlaması diyoruz.